UEFA Şampiyonlar Ligi hazırlıyoruz. Ben bakmadan kartları yapmıştım. Inter, Barcelona, Manchester City, Beşiktaş gruplarda çıktı. Bakmadım. Yemin ederim bakmadım. Şimdi hatta başlıyoruz. Bilmeyenler için pardon, ilk maçı şimdi gruplandıracağız. Hangi grup ne olabilir diye. Şimdi hepsini ters çeviriyoruz. Ronaldo Nazario'yu unuttuk. Ters çevirdik hepsini. Şimdi benim gözüm orada. Şu an bakmıyorum ve 3 dedim. 3. Bakın. Bakmıyorum. 3 diyorum. Şimdi de çevirdik. 1, 2, 3. Inter vs kimmiş? Yine gözüm yukarıda. 1. 1 Beşiktaş. Inter vs Beşiktaş. Bu arada eski oyuncuyu da sayabiliyor söylüyoruz. Yeni oyuncuyu da her şey var. Bilmeyenler için. Şimdi şöyle hazırladık. Görebiliyor musunuz? Çok güzel oldu açma. Ben neden dizisini biliyorsam. Merhaba. İlk atak Inter'in olsun. Eski futbolcular da var. Hadi bakalım. O zaman şöyle spikerlik de var. Hadi bakalım başlıyoruz. Ronaldo Nazario geliyor. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario düştü. Hakem faul Ronaldo Nazario. Ve hakem penaltı diyor ve hakem penaltıyı verdi. Düdüğü bekliyor şimdi. Ve kaleyi savunma yeri burası. Böyle şu aşağıları atamıyoruz. Aşağılar ve bu yastık. Bu yastığı atmak zorundayız. Hadi bakalım. Siz görüyorsunuz oradan. Panenka daha mı kolay olur acaba? Panenka vuracağım. Ay! Neden sol ayakla vurduysam?
Öylesine bu. Öylesine de tutturdum. Şansa bak. Ama 0-0 maalesef. Bir atak bir oyuncu. Bir atak bir oyuncu. 3 atak. Ronaldo Nazario dedik. Şimdi kim var Inter'den? Zlatan İbrahimovic diyelim. Milan'da da oynadı biliyorum ama Inter'de de oynamıştı. Zlatan geliyor. Zlatan. Şimdi İbrahimovic attı çalımları. Hakem yukarı, kaleci sol tarafı güzel oldu. Şimdi Zlatan. Zlatan geldi. Zlatan İbrahimovic soldan geliyor. Zlatan sola vurdu kaleci. Şimdi başka kim var? Şimdi bir dakika, bir kamerayı buraya çekmem lazım. Şuraya çekeyim daha doğrusu.